Olaylarda şunu görüyorum ben. İsrail'in, İran'ın, Almanya'nın, e, kısmen Amerika'da belli grupların çıkarları aynı şeye düştü. Aynı denkleme düştü. Yani bu Taksim'de olan olaylara bakıyorsunuz, İran müthiş bir şekilde destekliyor. İran'a yakın Müslüman çevreler e, Gezi Parkı'nda çevreci oluveriyorlar. İran'a yakın bazı cemaatler açıklamalar yapıyorlar. Gezi Parkı'nı destekliyoruz, şöyledir, böyledir vesairedir. İktidar hakkında diktatör diye açıklamalar yapıyorlar. İran'a yakın duranlar. Bakıyorsunuz olaylarda İranlı e, insanlar yakalanıyor. E, İşte geçen yıl mıydı? Bin kadar işte İranlı ajanın Türkiye'ye girdiği, dolaştığı vesairesi vesairesi. Şimdi burada şunu düşünmemiz lazım. Bir, dış eğer dışarıdan buraya müdahale varsa bu nasıl bu kadar kolay gerçekleşiyor? Yani Suriye'si, İran'ı, Reyhanlı, Reyhanlı'da bakın, Hizbullah'ı, Irak'ı, İsrail'i, Rusya'sı, şusu busu. İkinci düşünmemiz gereken, nasıl oluyor da bir olayda hepsinin çıkarı bir olabiliyor? İşte orada kendimizi sorgulamamız lazım. Yani dünyada bu kadar çok ülkenin, ki ben de buna katılıyorum. Yani İsrail, Türkiye'nin Taksim'de burnunun sürtülmesini arzu etmiştir. Türkiye'nin burnunun Taksim'de sürtmesini İran da arzu etmiştir.
Yani İsrail ile İran.
Suriye de arzu etmiştir. Almanya da arzu etmiştir. Amerika'da ciddi bir establishment dediğimiz o e, şeyde, yönetimde belli kesimler de arzu etmiştir. Ya şimdi İran, İsrail, Almanya, Amerika, bu kadar çok şey niye bunu arzu ediyor? Ha düşünürsünüz, dersiniz ki konjonktürün bir sonucu diyebilirsiniz. Umarım öyledir. Ya da diyebilirsiniz ki ya biz çok mu açık oynuyoruz bu oyunu? Yani biraz da diplomatik davranalım diyebilirsiniz. Bunun muhasebesini de yapmak lazım. Samimi olarak yapmak lazım. Ama olaylara baktığımız zaman olayların çok organize olduğunu görüyoruz. Türklere çok da hani yakıştırılmayacak derecede profesyonel olduğunu görüyoruz. Yani Türkler biraz e, hurracıdır.
Evet.
Yani gösteri gösteri yaparken bir bakarsın, bir kendi bir yerde bulursun. Burada öyle değil. Her şey sanki santim santim hesaplanmış. Santim santim hesaplanmış. Garip olaylar bir de bunlar. Yani benim bildiğim böyle sokak olayları, devrimci hareketler vesaire e, şeyin işidir. Fakir adamın işidir. Niye? Fakir adam memnun değildir hayatından. Maddi sıkıntılar var. Mesela Brezilya'daki olayları çok garip karşılamıyorum. Niye garip karşılamıyorum? Adam diyor ki yolsuzluk var bu ülkede diyor. Bana vermiyorsun, sen yiyorsun diyor. Hastane kötü diyor. Okul kötü diyor. Ben diyor hastanede yerde yatıyorum diyor. Doktor bakmıyor diyor. Otobüs fiyatlarına on sent diyor zam yaptın diyor.
Bir de Dünya Kupası yapıyorsun diyor üstüne üstlük.
Bunlar ha bir de bana vereceğin parayı şunu harcıyorsun diyor. İşte bunları anlarım.
Evet.
Ama bakın Nişantaşı, Kadıköy, Bağdat Caddesi ayaklanırsa bunu anlamam.
Ya bunun sosyolojik bir açıklama, izah edilebilir bir tarafı yoktur. Burada şunu anlıyorsunuz. Bir örgütlü, organize, sivil toplum kuruluşları devrede. Biz bu sivil toplum kuruluşları meselesini turuncu devrimlerden az çok biliyoruz.
Biliyoruz, evet.
Yani eskiden istihbarat arkeoloji üzerinden yapılırdı. Casuslar gelirdi. Yok İngiliz Kemal, Fransız Ahmet bilmem ne gelir, içine girer bilmem ne falan. Şu anda öyle yapılmıyor. Ne yapıyor? Bir derneği destekliyor. Eğer öyle bir dernek yoksa bir dernek kuruyor. Hani biz ona şey diyoruz, Kongo diyoruz, Mango diyoruz. Hani e, non-governmental değil de hükümet tarafından desteklenen sahte S T K'lar diyoruz. Getirip beş milyon doları burada bir S T K'ya verirseniz Türkiye'de onun sesi daha gür çıkar. Veyahut da buradaki merkezde yer aldığını iddia eden bir gazeteyle Avrupa'da birileri anlaşırsa, mesela Almanya anlaşırsa şak diye oradan cepheden cepheden vurur. Ya baktığınız zaman örgütlü bir saldırının olduğunu çok rahat bir şekilde görüyorsunuz.